Ay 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 ay.
B L Ömür B L altı yüz seksen sekiz ortaya bırakmış.
Konacik beldesindeki ağaçtan düşerek yaralanan yavru kumruya zabıta ekipleri sahip çıktı. Konacik Beldesi Zabıta Amirliği yanında bulunan bir ağaçtan düşerek yaralanan yavru kumru, zabıtalar tarafından tedavi altına alındı.
Ee, kanatlarında, kuyruklarına kedi saldırmış. Kuyrukları yok şu anda.
Tekrar doğaya salınmak istenen ancak yavru olduğu için henüz uçamayan yavru kumru yeniden kafese konuldu.
Uçamayacak herhalde, biraz daha bakacağız ona burada.
Bir iki bidon benzin mazot alsaydık.
Biraz daha koyalım, biraz daha dursun.
Bunu ben veterinere gönderecektim. Göndermeyeyim mi yoksa?
Yani birkaç gün sonra yaraları şey olsun. Buna baksın, yemek falan verin ona. Koyalım yeni de. İki üç gün sonra iyileşir. Veyahut da veterinere gönderelim.
Yere düşmesinin ardından kedilerin yemeye çalıştığı belirtilen kumru bir süre tedavi altında tutuldu. Daha sonra doğaya bırakılmak üzere kafesinden çıkarıldı.
Bakmak zorundalar veteriner. Hadi
Derya bir tabağını alsana su peyniri.
bunu bir yıka kızım ona. Su da verin ona. Susuz o şu hayvan şimdi.
Ha ne oldu, salmıyorsunuz mu? Vaz mı geçtiniz?
Uçamıyor. Uçamıyor.
Zabıta Amirliği'ne gelen Konacik Belediyesi Meclis Üyesi Derya Çamur, uçması için bıraktığı kumru omzuna çıkıp durunca uçamayacak herhalde, biraz daha bakacağız dedi. Kumru yeniden kafese konuldu.
Uçamayacak herhalde, biraz daha bakacağız ona burada.
Biraz ekmek kırıntısı falan alayım ben ona. Bitirmiş bayağı aferin.